Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz hamd yalnız Allah'adır. Ona hamd eder, ondan yardım ve bağışlanma dileriz. Nefislerimizin şerlerinden, amellerimizin kötülüklerinden Allah'a sığınırız. Allah'ın hidayet verdiğini kimse saptıramaz, onun saptırdığını da kimse doğru yola iletemez. Şehadet ederiz ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O bir ve tektir, onun ortağı yoktur. Yine şehadet ederiz ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Ey iman edenler! Allah'tan nasıl korkmak gerekirse öylece korkun ve siz ancak Müslümanlar olarak ölünüz. Ey insanlar! Sizi tek bir candan yaratan ve ondan da eşini var eden, her ikisinden birçok erkek ve kadın türeten Rabbinizden korkun. Kendisi adına birbirinizden dileklerde bulunduğunuz Allah'tan ve akrabalık bağlarını kesmekten de sakının. Şüphesiz Allah üzerinizde tam bir gözetleyicidir. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve dosdoğru söz söyleyin. O da amellerinizi lehinize olarak düzeltsin, günahlarınızı da bağışlasın. Kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse büyük bir kurtuluşla kurtulmuş olur. Bundan sonra şüphesiz sözlerin en güzeli Allah'ın kelamı, yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü sonradan çıkarılanlardır. Dinde her sonradan çıkarılan şey bid'attir ve her bid'at sapıklıktır. Her sapıklık da ateştedir. Bidat kelime olarak Arapçada bedea kelimesinden gelmektedir. Anlamı daha önce benzeri olmayan bir şeyi meydana getirmek, yaratmak demektir. Nitekim Allah Azze ve Celle Bakara suresinin 117. ayetinde Bedi'ü's semavati vel arz, yani Allah gökleri ve yeri daha önce benzeri olmayan, benzersiz bir şekilde yaratandır. Ve Ahkaf suresinin 9. ayetinde Kul ma kuntu bid'an miner rusul, ey Muhammed de ki ben, yani elçilikle görevlendirilerek kullara gönderilmiş peygamberlerin ilki değilim. Bilakis benden önce birçok peygamber gelmiştir. Burada bidat kelimesinin kökünün, bedea kökünün Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçtiğini görmüş olduk. Falanca bidat çıkardı dendiği zaman o kimsenin daha önce olmayan yeni bir yolu ortaya koyduğu anlaşılır.
Bidat çıkarmak iki kısımdır. Yeni buluşlar ortaya çıkarmak gibi günlük hayatta yeni şeyler ortaya çıkarmak dinde mübah olan türdendir. Çünkü günlük hayatta yeni bir şeyler ortaya çıkarmakta asıl olan mübah oluştur. Dinde yeni şeyler ortaya çıkarmak ise haramdır. Zira dinde asıl olan Kur'an ve sünnet ile sabit olmasıdır. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam bu konuda Men ahtese fi emrina haza ma leyse minhu fehuve reddun. Her kim bu işimizde yani dinimizde olmayan bir şeyi ona ihdas ederse o ihdas ettiği şey yani o sonradan çıkardığı şey kendisine reddolunur. Başka bir rivayette de Men amile amelen leyse aleyhi emruna fehuve reddun. Yani her kim bu işimizde dinimizden olmayan bir şeyle amel ederse o ameli reddolunur buyrulur. Dinde bidat iki türlüdür. Birincisi Cehmiye, Mutezile, Rafiziler ve diğer sapık fırkaların söyledikleri sözler ve inandıkları itikatlar gibi sözlü ve itikadi olan bidatlerdir. İkincisi, Allah'a meşru olmayan bir şekilde ibadet etmek gibi ibadetlerde yapılan bidattir ki bunlar da dört kısımda incelenir. İbadetin aslında yapılan bidat, dinde aslı olmayan bir ibadeti ihdas etmek yani ortaya çıkarmaktır. Mesela dinen meşru olmayan bir namaz, oruç veya doğum günü kutlamak gibi bayramlar, özel günler ortaya koymak gibi. Bu kısımlardan ikincisi dinen meşru olan ibadetin özünde fazlalık yapmaktır. Mesela öğle veya ikindi namazının farzına bir rekat eklemek suretiyle onu 5 rekat kılmak gibi. Üçüncüsü ibadeti dinen meşru kılınmayan bir şekilde eda etmektir. Mesela dinen meşru olan dua ve zikirleri gruplar halinde nameyle yapmak. Bunlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin dışına çıkacak şekilde ibadetlerde aşırıya gitmek şeklinde de tarif edilebilir. Dördüncüsü, dinen yapılması caiz olan bir ibadeti dinen caiz olmayan bir vakitle sınırlandırmaktır. Mesela Şaban ayının 15. gecesini ibadet etmekle, gündüzünü de oruç tutmakla sınırlı tutmak gibi. Çünkü oruç tutmak ve geceyi ibadetle geçirmek dinen meşrudur. Ancak bu ibadetleri belirli bir vakitle sınırlandırmanın dini bir delile dayanması gerekir. Dinde yapılan her türlü bidat haramdır, sapıklıktır. Nitekim Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ve iyyâkum muhtesatil umur fe inne kulle muhtesetin bid'ah ve kulle bid'atin zalale. Yani dine sonradan sokulan yeniliklerden sakının. Zira dine sonradan sokulan her yenilik bidattir. Her bid'at ise dalalettir, yani sapıklıktır buyurmuştur. Bunu Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etmişlerdir.
Başka bir hadiste de men ahdese fi emrina haza ma leyse minhu fehuve reddun. Az önce okumuştuk bu hadisi de. Buhari ve Müslim'in rivayetidir. Her kim bu işimizde, emrimizde olmayan bir şeyi ona ihdas ederse o ihdas ettiği şey reddolunur. Bu hadisler yapılan her türlü yeniliğin bidat olduğuna delalet etmektedir. Her bidat ise sapıklıktır ve sahibine reddolunur. Bunun anlamı ibadet ve itikatta yapılan bidatler haramdır. Ancak bidatlerin haram oluşu çeşitlerine göre farklıdır. Kabirlerde yatanlara yakınlaşabilmek için kabirlerin çevresinde tavaf etmek, kabirlerde yatanlara kurbanlar kesmek ve adaklar adamak, onlara yalvarıp yakarmak, onlardan yardım dilemek gibi bidatler vardır ki bunlar açık küfürdür. Cehmiye'nin aşırıları ve Mutezile'nin söyledikleri şeyler de bu tür bidatlerdendir. Kabirlerin üzerine kubbe gibi şeyler bina etmek, kabirlere yönelmek suretiyle namaz kılmak, ölülere yalvarıp yakarmak gibi bidatler de insanı şirke götürür. Hariciler, Kaderiye ve Mürciye'nin şer'i delillere aykırı olarak söyledikleri ve inandıkları bidatler de itikadi fısktır. Kendini sürekli ibadete vermek, güneşin altında oruç tutmak ve şehveti kesmek amacıyla hadım olmak gibi bidatler de Allah ve Resulüne isyandır. Bidatı hasene ve seyyiye diye, yani güzel bidat ve çirkin bidat diye iki kısma ayıran kimselerin yanılgıya düşmüş olduklarını, Peygamber aleyhissalatü vesselamın her bid'at sapıklıktır sözü ortaya koymaktadır. İşte Allah Resulü aleyhissalatü vesselamın bu sözüne aykırı bir davranıştır bu tür bir taksim. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam bütün bidatlerin sapıklık olduğuna hükmetmiştir. Ancak bidatleri iki kısma ayıran kimse her bidat sapıklık değil, aksine güzel bidat de vardır demek istemektedir. Hafız İbni Recep, Allah rahmet eylesin, Nevevi'nin 40 hadis şerhinde şöyle söyler. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ve külle bid'atin zalale ve her bidat sapıklıktır sözü cevamiül kelimdendir. Yani birçok anlam ifade eden özlü sözlerdendir. Hadisteki hiçbir şey cevamiül kelim ifadesinden dışarı çıkmaz. Bu hadis İslam dininin büyük esaslarındandır. Bu hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisine benzer. Her kim bu işimizde olmayan, emrimizde olmayan bir şeyi onda ihdas ederse, o ihdas ettiği şey, sonradan çıkardığı şey kendisine reddolunur.
Yeni bir şeyler ihdas edip onu dine mal eden her kim ihdas ettiği şeyin dinde bir delili de yoksa sonradan çıkardığı bu şey kendisine reddedilir. Bu hareketi sapıklıktır. İslam dini de kendisinden beridir. Bütün bunlar ister itikadi, ister ameli, isterse gizli ve açık sözlü meselelerde olsun hepsi eşittir diyor İbn-i Recep.